Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm cümleten. Ee, bugünkü videomuzda e, göründüğü gibi B M W, B M W X altı videosu çekiyoruz. Bunu çekmemizdeki amaç e, bu arabayı şu anda yeğenimle birlikte basacağız. Yani basık araba yapacağız. Bugün böyle bir değişiklik olsun diye e, şey yaptık. E, ilginç, bugün böyle bir değişiklik olsun diye çekmek istedik. Hadi videoya geçelim.
Evet, başlıyorum. İlk önce arabayı sökmemiz lazım tabii. Biz zorluk çıkarmaması için söktük arabayı ilk önce. Sonra e, buradaki şuradaki vidayı söküyoruz arkadaşlar. Şuradaki vidayı söküyoruz. Sonra arkadaşlar bu vidayı buraya koyuyoruz. Bunu buradan çıkartıyoruz. Sonra buradaki dört tane vida var burada. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu yaylı arabalar olmazsa yani olmuyor. Buralarda yay olması lazım. Yaylı araba olmazsa basılmıyor yani. Böyle X altınız varsa anca öyle. İlk önce buradaki vidaları çıkartıyoruz. Hemen biz çıkartıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz söktük gördüğünüz gibi. Burası da açık kaldı. Şurada yaylar var bakın arkadaşlar. Şurada yaylar var. Yayları hemen çıkaralım. Şurada da var aynısı. Şuraya da çekelim. Şuradakini de çıkardık. Şu yayı da çıkardık. Ee, sonra yayları çıkardık değil mi? Şimdi bunu yerinden yerine takmak için şunu çekmemiz lazım. Ee, oturtacağım şimdi. Buradan diğer tarafı da oturtacağız. Ya burayı aynı söktüğümüz gibi geri takacağız arkadaşlar. Ee, taktığımız zaman, geri vidaladığımız zaman arabayı falan basılmış olacak. Ama bir oturursa ben oturtup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, biz bastık arabayı, her şeyini de vidaladık.
Ee, evet.
Gördüğünüz gibi farkı görün. Evet amca, sendeyiz.
Ee, bundan önceki ilk başla, videoya başladığımız andan itibaren arasındaki fark görüyorsunuz. Aşağı doğru eğimini önceden biraz daha yukarıdaydı. Şimdi biraz daha eğimini aşağıya doğru. Bu gibi e, videoların gelmesini istiyorsanız e, <clears throat> benim kanalımı ve yiğenimin kanalını takip edin. Senin kanalın ismi neydi?
Açıklamaya Game Over, şey Ronaldinho pardon.
Ronaldinho'yu ve benim kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Açıklamada benim kanalımın linki de var.
E, bir, bir, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.